Memduh Bey bir saniye bakar mısınız lütfen? Bir şey diyecektim de.
Safiye Hanım, fosil demediğinize göre belli ki bir şey isteyeceksiniz. Buyurun.
Aa, ne münasebet canım. Biz kimseye muhtaç değiliz çok şükür. Benim bir maruzatım olacaktı, bilgi verecektim size.
Verin bakalım.
Biliyorsunuz o sırık bizi şikayet etti. El aleme rezil olduk vallahi. Belki duymuşsunuzdur. Hayır ben zaten bir sorun çıkarmasını bekliyordum da bu kadarını beklemiyordum yani. Ben şimdiden size söyleyeyim, kendisine söyleyin. Bir an önce pılını pırtını toplasın, defolsun gitsin buradan. Yoksa uyarıyorum bak, çok kötü olacak, tamam mı?
Neden hiç durmuyorsun? Hiç yorulmuyor musun? Bak, insanlara güvenmiyorsun anlıyorum. Ama hiç tanımadığın birinden bu kadar nefret etmeye hakkın yok.
Evet, kendisini gayet iyi tanıyorum. Hiç de sevmiyorum. Şımarık, ahlaksız, terbiyesiz kız.
Peki. Ben de sana bir bilgi vereyim öyleyse. Babasız büyüdü o kız. Annesine, kardeşlerine hep o baktı. Kendini bugünlere kendi getirdi. Çocukluğundan beri çalıştı. Öyle senin gibi zenginlik içinde yüzüp kirden, tozdan şikayet edecek vakti hiç olmadı. Ne kolay değil mi? İnsanları böyle kolayca etiketlemek. Bilmediği biri hakkında atıp tutmak. Utandın mı şimdi biraz?
Aa, ne utanacağım, hiç utanmadım vallahi.
Öyleyse hiç umut yok demektir.
Neyse, iyice uzaklaşsın da öyle gideyim bari. Fosile bak be. Sağduyunun sesi çıktı mübarek. Tövbe estağfurullah. Ya gelmediyse? Allah'ım. Ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yine bir sürprizim var sana. Uzak değil, merak etme.
Safiye, bana güveniyor musun?
Naci, dünden sonra sorduğun soruya bak.